Öğrencilerimin en fazla sorduğu sorulardan birisi have to ve must arasındaki fark. Peki nedir bunun arasındaki fark? Must kendi zorunluluğumuzdur. Have to ise dışsal zorunluluk. Yani I must cook for my dinners derseniz eğer bu sizin yaptığınız bir zorunluluktur. Ama bir işte çalıştığınızı farz edelim ve patronunuz sizden yemek yapmanızı istiyor. O zaman burada must yerine have to kullanmanız gerekir. Kendi zorunluluğunuz için must ama dışsal bir zorunluluk için have to kullanıyorsunuz. Diğer bir örnekte I must clean the home dersek bu bizim yapmamız gereken bir zorunluluktur. Bu yüzden burada must diyoruz. Ama temizlik sektöründe çalışan biriysek ve başkasının mutfağını temizlememiz bize söyleniyorsa burada must değil I have to şeklinde bir ifade söylememiz gerekir.